Ahmet ve Mustafa ürettikleri yüz elli litre bal ile doksan litre pekmezi her birinde eşit miktarda bal ve pekmez olacak biçimde paylaşmışlardır. Mustafa en az sayıda kap kullanarak kendine ait bal ve pekmezi birbirine karıştırmadan ölçüsü litre cinsinden doğal sayı olan eşit hacimdeki kaplara tamamen dolduruyor. Ahmet ise kendine ait bal ve pekmezi birbirine karıştırmadan ölçüsü litre cinsinden doğal sayı olan eşit hacimdeki kaplara tamamen dolduruyormuş. Bu iş için Ahmet ve Mustafa'nın kullandığı toplam kap sayısı otuz ikidir. Buna göre Ahmet kaç litrelik kaplar kullanmıştır diye de sorulmuş. Şimdi soruda verilenlere baktığımız zaman Ahmet ve Mustafa buradaki balı ve pekmezi eşit miktarda olacak şekilde paylaşmış. Yani ne demek istiyoruz? Aslında Ahmet'in aldığı bal miktarı yetmiş beş ve Mustafa'nın aldığı bal miktarı da yetmiş beş litre olacaktır. Yine doksanı da ikiye böldüğümüz zaman burasını bal olarak gösterelim ve diğer kısmı da kırk beş litre pekmez ve diğer kısmı da kırk beş litre pekmez diyebiliriz. Şimdi burada baktığımız zaman Mustafa en az sayıda kap kullanarak kendine ait bal ve pekmezi birbirine karıştırmadan ve ölçüsü doğal sayı biçimde olacak şekilde eşit hacimli kaplara dolduracakmış. Şimdi bu şekilde baktığımızda soruya o halde yetmiş beş ile kırk beşi birbirine karıştırmadan ve en az sayıda olacak şekilde kaplara dolduracaksa o halde yetmiş beş ve kırk beşin en büyük ortak bölenine bakmamız gerekecek. Yani yetmiş beş ile kırk beşi üçe bölerek başlarsak yirmi beşe on beş olacaktır. üç ikisini de böldü. Daha sonra beşe bölebiliriz. beşe bölünce de beşe üç oldu ve daha fazla böleni olmadığı için buradaki sayıları çarptığımız zaman EBOB değerini biz buradan artık on beş olarak hesaplayabiliyoruz. Yani Mustafa on beş litrelik kaplar kullanmıştır. Peki yetmiş beş litrelik balı on beş litrelik kaplara koyarsak beş tane kap buradan gelecektir. kırk beşi de on beşe böldüğümüzde üç tane kabımız da buradan gelecektir. O zaman baktığımız zaman toplamda sekiz tane kap kullanılmıştır diyebiliriz. Şimdi toplamda Ahmet ve Mustafa'nın kullandığı kap sayısı otuz iki olduğuna göre şimdi burada sekiz tane kap kullanılıyor. Dolayısıyla Ahmet'in kullandığı kap da o zaman yirmi dört tane olması gerekecektir. Peki bu yirmi dört tane kabı nasıl kullanmıştır Ahmet? Bunu bulmak için de şu şekilde yapacağız. Şimdi yetmiş beş ile kırk beşi de yine birbirine karıştırmadan buradaki kaplara yerleştirecek. Ama bu soruda şu şekilde düşünebiliriz. Yani yetmiş beş ile kırk beşi toplarsak Elinde toplam yüz yirmi litre olacaktır. yüz yirmiyi de yirmi dörde böldüğümüz zaman buradan da beş litre olacak şekilde her bir kabın alacağı miktar bulunmuş olacaktır. Yani Ahmet'in kullandığı kaplar beş litredir diyebiliriz. Çünkü Ahmet yirmi dört tane kap kullanıyor ve elinde de yüz yirmi litre var. yüz yirmi litreyi yirmi dörde böldüğümüzde sonucu beş olarak bulmuş olacağız. Yani doğru cevap B seçeneği olacaktır.